Değerli arkadaşlar,
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cuma namazını Ayasofya-i Kebir Camii Şerif'inde kıldı.
seyahatimiz var. Geniş bir heyetle Kuzey Kıbrıs,
Cuma çıkışında kameralar karşısına geçen Erdoğan, gündeme ilişkin soruları yanıtladı.
Kuzey Kıbrıs Parlamentosu'nda milletvekillerine bir hitap.
Erdoğan, önümüzdeki hafta yapılacak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ziyareti ile ilgili bilgiler verdi.
Nasip olursa pazartesi günü biliyorsunuz Kuzey Kıbrıs'a seyahatimiz var. Geniş bir heyetle Kuzey Kıbrıs seyahatini gerçekleştireceğiz. Birinci gün Kuzey Kıbrıs Parlamentosu'nda milletvekillerine bir hitabımız olacak. Bunun yanında yine Kuzey Kıbrıs'ta gerek müjdesini orada parlamentoda vermek istiyorum. Şimdi verirsem yanlış olur. Güzel bir adımımız var. Ön çalışmalarını bitirdik ve salı günü de yine Kuzey Kıbrıs'ta malum her yıl yaptığımız törenlerimiz var. Ve törenlerimizi de orada geniş bir heyetle yapmak suretiyle salı akşamı tekrar yurda döneceğiz.
Almanya'da yaşanan sel felaketleri ile ilgili soruları da yanıtlayan Erdoğan, şu ana kadar Almanya'da herhangi bir yardım talebi almadıklarını söyledi.
Almanya'dan böyle bir talep söz konusu değil. Ama felaketin boyutunun Almanya'da çok çok büyük olduğu aldığımız bilgiler ışığında maalesef Rize'deki sel felaketinde de kendi ilçemde dahil olmak üzere şu an itibariyle iki kaybın dışında altı tane vefatımız var ve üç bakanımız biliyorsunuz orada. Gerek Süleyman Bey, gerek Murat Kurum Bey, gerekse Adil Bey oradalar. Sürekli kendileriyle irtibat halindeyim. Valimiz Kemal Bey'le irtibat halindeyim ve yoğun bir şekilde AFAD'ımızın çalışması var. Tüm iş makinalarıyla oradaki çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim bu tür felaketlerden bizleri muhafaza buyursun diyorum. Fakat biliyorsunuz Rize'miz, daha doğrusu Doğu Karadeniz'imiz her zaman bu tür felaketlerle karşı karşıya. Çünkü bol yağmur alan bir ilimiz. Bunda da biliyorsunuz saatte iki yüz iki metreküp orada yağmur aldı. Bununla karşı karşıya kaldı. Tabii çay bitkisi aynı zamanda gübreleme tekniği sebebiyle de aldığı o yağmurla gübrenin, yani azotun özellikle bir balçığa dönüştüğü bir bitki.